Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için bu görmüş olduğunuz kömbenin nasıl yapıldığını paylaşacağım arkadaşlar. Mayalı bir hamurdan yapılmış olan kömbenin birçok çeşidi var. Ben bugünkü tarifimde sizlere haşhaşlı kömbe tarifi vereceğim inşallah. Şimdi videoma geçelim ve bu kömbeyi nasıl yaptığımı hep beraber izleyelim. Kömbemizi yapmaya ilk olarak hamurumuzu yoğurmayla başlıyoruz arkadaşlar. altı su bardağı unu leğenimin içine aldım. İçine yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Leğenin ortasında bir çukur oluşturdum ve kaşıkla önce ilk eklediğim sıvı malzemeleri şöyle birbirleriyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra elimle hamurumu güzelce yoğuracağım ve güzel yumuşak bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Sonrasında hamurumun ağzını streç naylonla kapatarak mayalanmasını bekleyeceğim. Yaklaşık yarım saatte hamurum mayalandı arkadaşlar. Şimdi ağzını açtım. Hamurumu gördüğünüz gibi şöyle bir parça içinden alarak kopartıyorum. Almış olduğum parçayı şimdi merdane ya da oklava yardımıyla açabildiğiniz kadar açmaya çalışın. Ben ilk açtığım parçayı biraz büyük açtım arkadaşlar. Sonrakileri biraz daha ufalttım. Zincir marketlerde satılan ezilmiş haşhaş var şu anda. Ben bir paket aldım. Ben bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Sarı haşhaş diye satılıyor bu şekilde ama biraz kıvamı koyu oluyor. Ben önce haşhaşı paketten çıkarttım, tabağın içine aldım. Biraz kıvamını açmak için de içine sıvı yağ ilave ettim ve kıvamının biraz daha sürülür hale gelmesini sağladım. Açmış olduğum mayalı hamurumun ortasına bu sarı haşhaş ezmesinden bolca sürdüm ve sonrasında gördüğünüz gibi onu rulo hale getiriyorum arkadaşlar. Ve daha sonra istediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Ben iki parmak aralıklarla hamurumu dilimlere ayırdım ve tepsime aralarında boşluk bırakarak bütün bu kesmiş olduğum haşhaşlı hamur parçalarını dizeceğim arkadaşlar. Tepsimin altını yağlamıştım ben. Eğer yağ sürmek istemezseniz yağlı kağıtta keserek tepsinizin altına koyabilirsiniz. Kömbelerimin tamamını tepsiye dizdim arkadaşlar. Dediğim gibi aralarında boşluk bıraktım. Çünkü mayalı hamur olduğu için piştiği zaman zaten onlar birbirine yapışacaklar. Şimdi kömbelerimin üstüne bir tane yumurta sarısının içine iki kaşık pekmez eklemiştim arkadaşlar. Bu karışımı sürüyorum. Sonra iki yüz derecede önceden ısıtılmış olan fırınıma yaklaşık yirmi yirmi beş dakika arası pişmeye gönderdim ve kömbelerimi fırından çıkardım arkadaşlar. İlk sıcaklığı geçtikten sonra şöyle çatalla bir tanesini alıp sizlere kömbemin hem içini hem de alt kısmının nasıl piştiğini göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Özellikle benim yaşadığım bölgede haşhaşlı kömbe sıkça yapılır. Ben bu kömbeyi bilhassa biber turşusuyla yemeyi çok seviyorum.
Sizler de yaparsanız bir kere olsun yiyin ve bana da yorumlarda yazın. Sizler de beğenecek misiniz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Haşhaşlı kömbe tarifi paylaştım sizlerle. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olan ve izleyen herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum.